Tanju gerilere kadar geliyor kral. Orta yuvarlığa doğru gönderdi top Prekazi. İşte Prekazi'den sol tarafta Metin. Sağ tarafta Tanju. Metin bastı topa. Arkadaşları gelmesi istedi Uğur. Ceza alanına sokuluyor. Gol ve böbre karşı karşıya. Boşta kalan top haydi Tanju gol. Gol! Gol! <laughs> Gol, durum beş sıfır.
Sahanın tam ortası, topun arkasında yine Prekazi. Ceza sahasında Uğur, Tanju, Prekazi vuruyor ve gol, ve gol, ve gol, ve gol! İşte gol, işte gol! Bravo Prekazi, bravo Prekazi!
Gönderecek. Sıyrıldı rakipten.
Haydi Tugay!
Bravo Tugay. Yapıyor ortasını. Bırak şut. Hadi Arif. Arif vur topa.
Haydi Arif! Haydi Arif!
Vuruyor. Hayır. İşte sıra. İşte görüyorsunuz. İşte işte içeride top. İşte içeride. Galatasaray'ımız iki bir öne geçiyor.
Halinde kapalıyor Hakan. Arif şut açısı buluyor. Vuruyor topu ağlarda.
Önünü kapattı. Şimdi Hacı. Tugay. Tugay söktü topu. Hacı. Hacı. Hacı vuruyor. Bekledik bunu, çok bekledik. Çok bekledik, buraya gol geldi sevgili seyirciler. Muhteşem bir sevinç Ali Sami Yen stadında. Söktü topu. Hasan Şaş ceza sahasına doğru yaklaşmak istedi. Ümit sağdan.
Bravo Ümit! Bravo Ümit!
Gol! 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 Ümit! Ümit hiç beklenmedik bir anda vuruyor.
Kalktım ayağa. Haydi Ümit! Biz hazırız Ümit. Son saniyeler attık. Haydi Ümit! Gol! Gol! Galibiz, galibiz. Giden maç döndü. Giden maç son dakikalarda döndü.
Ona geldi Ümit. Ceza sahasına Hakan bir gol! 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 Okan gitti. Hasan'a doğru. Gol pozisyonu, şut gol! Gol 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 gol! İşte bu! Harika harika! Süper! Harika! Hakan Şükür, Arif, Hakan yanına topuk pası. Tekrar Arif'e. Arif şimdi kaleye. Kaleye gol! Şimdi Okan. Emre döndü. Kaleye baktı. Emre nefis gitti. Allah'ım inanılmaz bir gol. Süper bir gol. Gol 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 gol. Bülent'ten Hakan Şükür'e uzun bir pas. Top indi. Hakan aldı. Hakan bitirişi. Gol!
Gol! Hakan Şükür! Hakan Şükür! İşte bu kadar. Yerden Hakan döndü. Hakan vurdu, gol! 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 Arif topu aldı. Orta Arif'ten. Hakan vurdu, gol! Gol! Hiç fark etmez, hiç fark etmez. Alman, İtalyan, İspanyol, İngiliz, hiç fark etmez. Allah'ım unutulmaz bir an, unutulmaz bir an yaşayacağız. Hacı topun başında. Haydi Hacı, hadi koçum, hadi aslanım, hadi koçum. Hacı topun başında. Hacı, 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 Hacı gol! Gol, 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 gol. Gol! Hacı, Hacı, Hacı. Pas yerden. Hacı nefis döndü yine. Hakan kaçtı. Hakan'a iyi bir pas. Hakan Şükür açı biraz dar ama. Hakan gitti. Hakan sıyrılacak. Hakan bir çalım daha. Çerçeveyi gördü. Hakan vurdu. Gol! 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 Gol!
Haydi oğlum. Gol! Gol! Kupa bizim. Gol! Evet, gol! Kupayı Lennart Johansson veriyor. Hakan ve Bülent'e uefa Kupası Galatasaray'ın. Şimdi de sağ kanat Fatih. Başı döndü Real Madrid'in. Fatih içeriye doğru sokuldu. Fatih içeride. Şut pozisyonu. Şut! Gol!
Şahane bir gol.
Gol ve gol ve gol. İşte bu kadar. Kupa bizim, gol bizim. Bu iş buraya kadar.
Şahane bir gol.
Tebrikler Galatasaray. Tebrikler Galatasaray.
Şampiyon oldu. Avrupa'nın kralı oldu. Dört sene üst üste şampiyon oldu. Avrupa'nın kralı oldu. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray.